Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda Almanca ile ilgili video çekmek istedim. Sonuç, e, sonunda B iki sınavını geçtim. Tabii bu B iki sınavı iki kere, yani iki kere girmemde anca geçebildim. Öyle söyleyeyim. Sınav benim için ilk girdiğimde hazırlıksız yakalandım. Yani şöyle, aslında sınava çalışmıştım ama e, mektuptan dolayı kaldım. Ne yazık ki B iki sınavında ne kadar hani özenli bir şekilde yazsanız bile bir şekilde e, B ikide az puan veriyorlar. Bunu ben de anlamış değilim. Bu arada sınava telc'te girdim. Telc daha önceki aldığım e, Almanca sınav, yani Almanca sınav sertifikası B birdi. Sonuçta geçtim yani. Bundan da kurtuldum. Geçeli bu arada çok oluyor. Bir yedi ay oldu ben sınavı vereli. Buraya bırakacağım e, sertifikanın resmini. Hatta belki eve geçeceğiz. E, videoda da gösteririm. Ama buraya bir resim bırakacağım. E, ben toplamda sınava kaç ay çalıştım? Onu söyleyeyim. Toplamda sınava yedi ay çalıştım. Tabii ben o zamanlar e, B bir, B iki kursu da yap-, yapıyordum daha doğrusu. Yani B bir, B iki kurs yaptığım için de e, kursun sonunda da bizi sınava sokacaklardı. Zaten şöyle bir alternatifimiz vardı. Mesela kursta aynı kursa gittiğiniz kişilerle e, sözlüğe girecekseniz size soruyorlar. Diyorlar işte e, kurs hocaları partner olarak işte sözlüğe kimi almak istersiniz? Kiminle girmek istersiniz? Zaten kursta da herkes birbirleriyle arkadaştı. Yani herkes birbirleriyle, birbirleriyle çalışma fırsatı oluyordu. Öyle söyleyeyim. Ama ben buna rağmen bunda kaldım. Sınavda nasıl geçtim? Ee, ben ikinci, yani girdim ve anca geçtim. Şöyle. İlkine biz ücret ödemedik. Ee, kurs, yani Almanya devleti yani orayı resmen göçmenler için ayarlamış. Yani çoğunlukla hep göçmenler vardı. Dışarıdan entegrasyon kursu için e, kursa gelmiş olan insanlar da vardı. O yüzden biz, yani ben hiçbir ücret ödemedim. Sınav ücreti dahil. Hatta kurs, kurs ücreti e, ödemedim. Kurs ücretini de ödemedim diye hatırlıyorum.
Daha sonra sınava ben nasıl hazırlandım? Biz kursa gittiğimizde yedi ay sürdü. yedi ay ilk başlarda gramer öğrendik. Tabii gramer dedim. Yani B birden başladığım için B ikiye kadar işte cümle yapıları, ne bileyim işte, e, mektup yazma, bunları öğrendik. E, bol bol hören, lesen alıştırmaları yaptık. Daha önce sınavdan çıkmış sorular vardı mesela. Hocamız getiriyordu sınıfa. E, biz de onu çözüyorduk. Çok etkisi oluyordu gerçekten. Sonunda geçtim. Ben de mutluyum. Artık önümde C biri geçer miyim ya da C bire girer miyim bilmiyorum ama C biri de büyük ihtimal girmek istiyorum. Çünkü Almanya'da cidden sertifikanız yoksa dil sertifikası, yani konuşsanız dahi yine de kanıtlamanız için elinizde bir dil sertifikası olması gerekiyor. Çünkü burada her şey kağıt, belge olarak hani göstermeniz lazım. İşte Ausländerbehörde'ye gittiğiniz zaman sizden bir dil sertifikası isteyebilir. <clears throat> Ya da ne bileyim işe gireceğiniz zaman ilk başta sizden bir dil sertifikası isterler. Öyle. Bu arada hava çok kötü. Bulutlardan görüyorsunuzdur. Almanya'nın klasik havası. <laughs> Öyle sınavı geçtim telc'ten. Yani darısı geçemeyenler veya sınava şu an çalışanlar için darısı onların başına. İsteyince oluyor arkadaşlar. Cidden çok sıkı çalışmak lazım. Belki hani böyle hafife alınacak bir Almanca sınavı değil. <coughs> Yani öyle B bir ile B iki arasında cidden çok fark var. Ben B bir alırken hiç zorlanmamıştım. Türkiye'de zaten Goethe'den almıştım B biri. Ama şöyle fark var. B iki Goethe'ye girseydim belki yine zorlanırdım ama her zaman telc Goethe'ye göre daha zor. Çünkü ee, Goethe'de kaldığınız zaman, yani Goethe'nin şöyle avantajı var. Her bölümden mesela Sprechen, Lesen, Hören'den mesela bir modülü geçtiyseniz o modülün sertifikasını alabiliyorsunuz. Ama bu demek değil ki siz aslında B ikisiniz. Bu değil. O yüzden telc'te şöyle sistem var. E, toplam yüz otuz beş barajına geçerseniz, yani toplamda siz sınavı geçmiş oluyorsunuz. Bu yüz otuz beş sınavı, e, sınır, baraj sınırı nedir? Yanılmıyorsam ben sınava yedi ay önce verdim. yedi sekiz aydır da ben sınavla hiç alakam yok. İşte dinleme, hören gibi, ee, ne bileyim, ondan sonra yazma, mektup, bunların toplamı da siz yüz otuz beş puan barajını geçmiş olmanız gerekiyor.
O yüzden öyle gerekiyor. Ondan sonra da geçebiliyorsunuz zaten sınava. Daha da ben hani size detaylı bir şekilde Almanca ile ilgili videolar var arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Dışarıda çok ses vardı, o yüzden dışarıda iyi video çekmediğimi düşünüyorum. Yani dediğim gibi Almanca sınavını geçtim. Goethe'nin ve telc'in ne gibi avantajları var? Ee, ondan bahsedeyim. Ya tabii şimdi Goethe'ye girdiğiniz zaman tek modül dahi olsa, yani tek modülü geçseniz dahi alıyorsunuz sertifika. Ama dediğim gibi yani B iki olmuyorsunuz aslında. O dört modülü tamamlamanız gerekiyor. Telc'te de e, daha bir kolay soru soruyorlar. Yani sınavın yapısı böyle sanki nasıl diyeyim daha bir kolay gibi ama Goethe daha bir kasıyor. Yani onu söylemeliyim. Telc'te mesela yüz otuz beş baraj sınırı var ama Goethe'de o altmış sınır var her modül için. <clears throat> altmış sınırı geçmeniz gerekiyor ki size bir tek tek o modülü geçmiş olmanız için olmanız lazım. O yüzden benim tek önereceğim, yani düzgün bir şekilde, yani iyi çalışıp da hani sınava girmek istiyorsanız kesinlikle telc'i öneriyorum. Hatta ben A bir, A iki, B bir kadar kadar Goethe e, sınavına girdim. Yani telc'e de girebilirdim direkt ama böyle bir hata yaptım. Aslında hata da değil ama olsun. Telc bazı üniversiteler kabul ediyor. Çoğunluğu ediyor. Bazıları Goethe e, sınavı istiyorlar. Goethe'nin sınav sertifikasını istiyorlar. E, telc zaten uluslararası <clears throat> geçerli olan bir sınav sertifikası. O yüzden telc aldığınız zaman kafanız rahat. E, Sprechen'de zaten zorlanıyorsunuz illaki. Çünkü ben iki kere kaldığımda, kaldıktan sonra gittim. Yani ikinci geçişimde, pardon, ikinci geçişimde, yani ikinci kez sınava gireceğimde gittim ben başka kursta e, sınava girdim. Dedim şansımı bir de öyle deneyeyim. Tabii ona ben para ödedim. Onlar uzun hikaye. Gittim Köln'de Köln'de gittim sınava. E, Sprechen'de zaten e, konuşma bölümünde e, partnerimi tanımıyorum, etmiyorum. Yani çok hani benim için zordu burası. Sprechen bölümünü geçmek için. O yüzden yani dediğim gibi eğer sınava girecekseniz belli bir kursta, sırf kursa da bağlı değil, kendi çalışmanıza da bağlı. Bol bol çıkmış soruları ve daha önceki denemeleri yapmanızı öneriyorum. Ve telc'in B iki e, kitabı var. telc Deutsch B iki Sertifikat diye geçiyor.
Klasik Almanya. Yağmur yağıyordu. Biraz güneş açar gibi oldu. Yani arkadaşlar kışın burası böyle. Bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Burası oturduğum yerin bahçesi, evin. Demem o ki arkadaşlar, e, sınava iyi çalışın. İlkinde ben para ödememiştim. Sırf Almanya devlet tarafından karşılandığı için bu kurs. E, entegrasyon için. <clears throat> Sonuçta kurs parası e, iki yüz yirmi euro bir şey T E L'de. Bazı kurslar kayıt parası da istiyor. Kayıt parası da vermek zorundasınız. Yani hem emeğinize yazık hem ya, e, zamanınıza yazık. O yüzden iyi çalışmadan sınava kesinlikle girmeyin. E, ve olabildiğince kendinizi hazır hissettikten sonra Almanca sınavına girin. Kesinlikle acele etmeyin. İsterseniz bir sene de öğrenin. Bu e, tabii insanda, her insanın öğrenme süreci farklıdır. Kimi beş ayda alır, kimi üç ayda alır, biri bir senede alır. Bunu kesinlikle kafaya takmayın. Olabildiğince emeğinizi boşa harcamamaya çalışın. Ve kendinize ne zaman hazır hissediyorsanız o zaman sınava girin ve sertifikayı alın. Ee, ve olabildiğince hören, dinlemeleri çok yapın. Kulağınız aşina olsun. Özellikle Türkiye'de olanlar için, Almanya'da olanlar için e, bir şey diyemiyorum. Tamam, yine bir şekilde sağda solda eğer çalışıyorsa insan ya da yarı zamanlı iş yapıyorsa bir şekilde Almanca'ya maruz kalıyor. Ama Türkiye'de olup da Türkiye'de hep Türkçe duyduğu için e, bu insanlar, bu kişiler e, Türkçe'ye maruz kalıyorlar. E ne oluyor? Almanca'ya da aşinalı olmadığı için hören sınava girdiklerinde birden e, anlamada zorluk çekiyorlar. O yüzden olabildiğince günlük şarkı dinlemek yerine, yani şarkı dinleyin ama e, podcast var mesela Easy German diye. Onu önceden de önermiştim videomda. Gidin oradan videolardan e, sürekli Almanca dinleyin. Kulağınızı böyle meşgul edin. Ondan sonra okuma yapın. B iki kelime kalıpları öğrenin. E, B iki kelime listesi var mesela. B iki kelime listesine mutlaka bakın. Çünkü Lesen'a girdiğinizde Lesen'da çok bilmediğiniz kelime çıkabilecek. Bunları bilmeniz lazım. Zaten kursa gittiğinizde her okuma alıştırma yapıyorlar böyle deneme çözdüğünüzde. Her bilmediğiniz kelimenin altını çizin ve internetten anlamına bakın. Kendinize bir sözlük tutun, kitap, not defteri. Buna bilmediğiniz B iki kelimeleri yazın. Bunları günlük böyle böyle tekrar edin. Sınava çalışana, yani sınavı geçene kadar, sınava girene kadar. En azından e, sınavı geçebilmeniz için e, bir, bir faydası olacağını düşünüyorum. Bol bol kendi kendinize yazı yazın. B iki mesela bir mektup örnekleri var. E, B iki zaten B ikiye kadar öğrendiyseniz artık düşünüyorum yani mektup yazabiliyorsunuzdur. Ama belli bir kalıpları tabii onu B iki kalıbından sokarak hani, e, zengin cümleler yaparak B iki hani mektup yazın.
Diyeceklerim bu arkadaşlar. Umarım herkes e, iyi bir şekilde çalışır ve B iki sertifikayı alır ya da Almancasını iyice geliştirir. Tabii herkes için bir önemli e, süreç, dil öğrenme süreci. O yüzden kendinize iyi bakın ve diğer Almanca videolarımda ve Almanya videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.